Dostunuzla konuşmaya, huzurumuz, bereketimiz, kardeşliğimiz için, memleketimiz için, yuvanızdaki huzur için, bu insanların düzelmesi için Millet İttifakı'na ihtiyacımız olduğunu anlatın. Bu şekilde çalışmaya hazır mıyız? Güzel. İki, sevgili hemşerilerim, güzel Adıyamanlılar, güzel Kahtalılar, size şunu söyleyeyim. Keşke sandıkları biz korumak zorunda olmasak ama öyle memleketimizde böyle bir sorun var. Sandıktaki oylarımızı korumak zorundayız. Doğru mu? Görev alacağız. Partiler üzerinden görev alanlar var. Görev alacağız. Türkiye gönüllülerine üye olabilirsiniz. Oradan görev alabilirsiniz. Tek bir oya bile sıkıntı getirmeyeceğimize ve sandıkta görev alacağımıza söz veriyor muyuz? Güzel. Yani biz sandığı koruyacağız, oylarımızı koruyacağız. Hep birlikte bu seçimi kazanacağız. Ve ne yapacağız? 15 Mayıs sabahı 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne yollayacağız. Bir İstanbul sloganımız var. Gel bakalım, gel, bize şiir yazmış benim kardeşim, gel. Gel bakalım. He? Tamam, konuşacağız hepsini.
Başkanım bu 5 yıl önce 2019
2019'da mı yazdın?
seçim iptal edildiğinde bu size yazıldı.
Çok teşekkür ederim.
İstanbul'da yetiştiremedim, bu bir bestedir.
Vay, sağ ol.
De var, sözü de var.
Tamam. Hem türkü yazmış hem şiirini yazmış. Allah razı olsun. Ben sana ne diyeyim yani? Sana mahcup olmayalım kardeşim. Başka ne diyeyim? Bunu alabilir miyim senden?
Size hediye.
Tamam, sarılalım bir de.
Kadıköy'de bir sanatçımız katledildi. Bunun için sanatçılarımıza da sahip çıkıyoruz.
Sanatçılarımıza sahip çıkacağız. Biz Kahta'ya da Adıyaman'a da gençlerimizin sosyal, kültürel, sanatsal etkinliklerini destekleyeceğiz. Onları yalnız bırakmayacağız. Yüreğine sağlık sevgili kardeşim benim. Teşekkür ederim. Şimdi fotoğraf çekileceğiz. Fotoğraf çekileceğiz. Ben burada gördüğüm ve göremediğim annelerimizin ellerinden öpüyorum.
Güzel ağabeylerimize, büyüklerimize sevgilerimizi, saygılarımızı söylüyoruz. Sevgili gençlere sakın, sakın oy kullanmayı ihmal etmeyin. Tıbbi laboratuvar atamalarını unutmuyoruz, tamam. Tamam. Hiçbir arkadaşınızı unutmayın ve oy kullansınlar. Oylarınızı böldürmeyin sevgili gençler. Oylar Kılıçdaroğlu'na, Kılıçdaroğlu'na. Oylar Kılıçdaroğlu'na. Bakın oylarınızı böldürmeyin. Öyle gerisini ilgilenmeyin. Yeni bir dönem.